Abi zaten çözülmüş daha işte göreceğiz şimdi. Bakalım neler olacak. Neler olacak ben çözeceğim kardeşim şimdi. İki bölüm, oha, çok bölüm var ya. Başka güne yararız en kötü bir kısmını.
Biliyorsunuz dün stüdyomuzda
Bir su koyup gelebilir miyim arkadaşlar? Bir su, tamam, minik bir mola, minik bir mola. Azıcık bir mola veriyorum. Bir su koyup geliyorum hemen. Hemen bir su koyup geliyorum, tamam. Koy koy. Siz de bir atıştırmalık falan alın, bu mevzu karışır. Geliyorum. Geldim. Mevzu derin. Mevzu bayağı derin. Mevzu bayağı sıkıntılı arkadaşlar. <clears throat> Evet, VC'de gittim. <clears throat> Global bir cin çıkarma, günahlarından arınma, çocuk yapım şirketi var. Milletten 200-300 euro para alıyor kişi başı en az. Daha 1000 eurolar, 2000 eurolar duyduk. Mesela aile 6 kişilikse kişi başı 200 euro alıyormuş. Yani aile başına da almıyormuş, anladın mı? Aile 6 kişi ise kişi başı 200 euro diyormuş. Oradan 1200 euroyu çakıyormuş. Big Boss. <laughs> Allah Allah, mevzulara bak ya. Maddi duruma göre de şey değişiyor. Paralar değişiyor. Çocuk yapmak istiyorsan 100 bin liradan başlıyormuş. 2010'daki parası ha. 2010'da 100 bin lira alan 2025'te 3 milyon para alıyordur arkadaşlar.
2010'da 100.000 TL almış.
Almanya'daki eşlerinin Türkiye'ye gelip kendilerinden çocuklarıyla beraber kaçtığını iddia eden iki erkek kardeşi ağırlamıştık.
İkiz istiyorsa artık onu bilemeyiz.
İki erkek kardeş, iki kız kardeşle evlenmişti. Bu iki kız kardeş de bir üfürükçünün peşine düşüp iddialara göre
Abi bizim burada da üfürükçü var. Babamın arkadaşı götürdü beni. Adam Müge Anlı'ya dua ediyorum. İstedi dedi. Bir de içeride sinek vardı. Cinleri söyledi. Sinek gitti amına koyayım. Ya <laughs> camı açmıştır gitmiştir oğlum. <laughs> Allah Allah. Ne şey mi yaptı? Yaptı sinek birden vız vız dedi. Kapının altından mı gitti?
Türkiye'ye gelmişti ve ortadan kaybolmuşlardı çocuklarıyla beraber. Ve Gönül Derman adından bahsediliyordu. Gönül Hanım'ı bulduk.
Aha!
İddiaları yanıtladı.
Woo!
Az sonra da canlı yayınımızda olacak.
Aha! Ortalık 56. Big Boss geliyor, Big Boss.
Gayet net bir şekilde de anlatıyor. Danışmanlık yapıyor. O da yeni çıktı danışmanlık.
<laughs> Danışmanlık şirketi.
Ondan sonra vergi mükellefiyim diyor danışmanlık
Allah Allah, bayağı danışmanlık <laughs> şirketi kurmuşlar. Vergi de ödüyor ha. Allah Allah. Allah Allah. Ne değişik şeyler var ya.
hizmetiyle alakalı. Benim için de çok dua
İddiaların yöneldiği üfürükçü konuştu.
etmiş. Çünkü ölüm büyüsü yapılmış bana. O yüzden teşekkür ediyorum. Beni de şey yapmış. Hani korumuş sağ olsun.
Korumuş bayağı.
Ama size ücretsiz mi yaptı? Sizden danışmanlık ücreti istedi mi?
Ama ben zaten öleceğim yani, anlatabiliyor muyum? Ben onu çok biliyorum yani. Hani teşekkür ederim ama böyle değişik değişik şeyler anlatıyor. Cumhurbaşkanımızı okumuş. Şimdi o Cumhurbaşkanımız okuduğunu söylüyor. Telefona bağlananlar da diyor ki Cumhurbaşkanının evini bu kaçan iki kardeşin abisine verecekmiş. Yani bu ne demek? Aslında
Aslında bildiğin darbe ya. <laughs> Bildiğin darbe teşebbüsü oğlum bu. Reisin yerine çökmeye çalışıyorlar.
ülkenin yönetimini vereceğim demek.
<laughs>
Yani sonuçta hani Cumhurbaşkanının kişisel evini vermiyor yani.
Sarayı verecekmiş ha.
Anladın mı?
Makamın.
Konutu verdiğine göre şimdi Huber Köşkü'nü nasıl bana vereceksin?
Evet, makamı veriyor.
Anca makamıyla vermen lazım.
Makamı veriyorsun.
Arkadaşlar
Allah Allah. Abi yetkililer iş başına.
yine saçma sapan işler ama hala da sabah bile ya benim makyözümle konuşuyorum hala diyor ki ben bu işlerden çok korkuyorum diyor.
<laughs>
Ben size ne diyeyim? Bak şu an bizi izleyeceksiniz. İlginizi de çekecek bu konu. Ama yine akşam eğer bir randevunuz varsa bir üfürükçüyle falan yine gidip paranızı ona kaptıracaksınız. Çok paranız varsa başımla beraber.
Yapmayın babacım ya.
Ama bir bütçeniz varsa kaptırmayın bunlara lütfen. Bir ara verelim.
Aha.
Emine ve Hülya Kaygısız kardeşlere 22 Aralık 2024'ten bu yana
Bu şeye benziyor ya. Bir tane Almancı bir kadın vardı da bunun başı açık, başı açık diye kavga ediyorlardı ya. O kıza benziyor ya.
ulaşılamıyor.
O mu acaba lan?
Yanlarında çocukları olan her iki kadının bir üfürükçü tarafından kandırılıp alıkondukları söyleniyor.
İki erkek kardeş, iki kız kardeşle evlenmişsiniz. Anlattıklarına göre
Türkiye'ye geldiğinde yakalanmış olabilir. Şimdi araba da zengin arabasıydı. Bu teşkilatta da büyük araba olabilir arkadaşlar.
eşleri 22 Aralık günü cezaevinde olan dedelerini görme bahanesiyle Almanya'dan kalkıp Türkiye'ye, Sakarya'ya geliyorlar.
Adam da benziyor. <laughs>
Bir süre sonra iki kadına da ulaşılamıyor. Yanlarında
Bu mu? Dur bakayım.
Bak, Almanya'dan gelmiş.
<laughs>
Bak, Almanya'dan gelmiş ve ben bu efendiye dedim ki
Adam da benziyor bu arada. <laughs>
sizin yüzünüz. O.
Oğlum harbi başını kapatsak gözlük falan aynı. Allah Allah.
Hülya'nın 7 ve 3 yaşındaki iki oğluyla Emine'nin 3 yaşındaki kızları da var.
2 sene önce kayınbabamız bizim ailemizin içine bir tane Gönül Derman adlı bir bayanı soktu.
Gönül derman.
Üfürükçü bir kadın.
Gönül Derman.
Kardeşimin kızı. Geceleri bağırarak çağırarak uyanıyor. Büyü mü yapıldı falan, bu kadını buluyorlar bir şekilde.
Çocuk gece uykudan uyanıyor diye alıp burada üfürükçüye mi getiriyorsun?
Eşimle kayınpederim perde arkasında habersizce resim yolluyorlar, ne bileyim vesaire vesaire.
Ha, üfürükçü çocuğun yanına da gelmiyor. Resimle hallediyor yani işini.
Resimle falan. Olay şöyle bir duruma geliyor ki gece çocuk ağlamaya başlıyor. Ben sakinleştirmeye çalışıyorum. Eşim orada telefonda hocam hocam saldırı içindeyiz falan filan deyip de işte aynen işte iltamlarda bulunup kadın da
Saldırı içindeyiz.
Ve olaya yeni gelenler varsa kadına adminlik de veriyorlar. Kadına diyor ki elini uzatıyor kadın. Elini tutuyor. Diyor ki senin yetkini açtım diyor. <laughs> Artık diyor sen de iletişime geçebilirsin onlarla.
tamam dur dur koruyorum deyip de artık ya ne yapıyorsa perde arkasında.
Her iki kardeş de üfürükçüyle gönül bağı kuran eşlerine engel olamadıklarını üzülerek ifade ediyorlardı.
Dedim hanım bak böyle böyle bu nedenlerden dolayı bu kadın sahtekardır. Ya yok sen bilemezsin, yok böyle yok şöyle, işte kendisi bahane üstüne bahane uydurdu. Ne diyelim yani, gözünü
Ya sadece kadınlar gitse problem değil bu arada abi. Kadın kaçar kafayı yemiştir gitsin. Abi çocuklar niye gidiyor tarikat evine?
kapalı tutana etrafı anlatmaya gerek yok. Üzüldüm, ne diyeyim yani, ne diyeyim. Çünkü her daim bu konuyu açtığımda iş hep tartışmaya gidiyor.
E peki senin eşin nasıl duydu Resul
Lütfen chat'i herkes aç. Chat'i herkes açamam. Şu an takır takır olayın ne olduğunu yazarlar. O yüzden açmıyoruz arkadaşlar.
bunları?
Hanım bana dönüyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ne oldu diye sorunca neden bana bize böyle yapıyor? Kastetti yengemiz. Bize büyü yapıyor falan diye söyledi.
Peki neden o yenge sizin iki karınıza büyü yapıyormuş?
Üfürükçülerin işte standart şeyleri.
Evet evet, bu çok standart bir şey.
Yani
Onun farkındayım. Ama mesela sizin yengeniz size neden yapıyormuş? Ne demişler?
yok kıskanıyormuş.
Kıskanıyor.
Biz o vakitler bir ev almıştık.
Ha, evi kıskanmış.
Ondan önce
Bu kadınlara ne olmuş biliniyor mu? Ben yine işte bilinmiyor. Kadınlar aranıyor şu an. Mastermind Big Boss şimdi programa bağlanacak. Bu üfürükçü reisleri varmış. O programa bağlanacak şimdi. Ve çok zengin arkadaşlar.
araba almıştık. Yani ailevi ortam olsun, mal mülk olsun, bunlara kıskançlık vesaire. Kayınpederin benim
Bu abiler kardeş mi? Evet, ikisi kardeş. Bu ikisi de kardeş. İkisi de işte kardeşlerle evlenmişler. Kardeş kardeş.
babama ya şu geline söyle işte yerinde otursun, geleceğim saçını başını yolacağım falan gibi konuşmalarda bulundu.
Kadının danışmanlık şirketi varmış, evet.
O zaman kızların babası da inanıyor bu işlere.
Kayınpederim. Ailecek. Kaynana da kayınpeder de.
İki kardeş Türkiye'ye geldikten sonra eşleriyle görüşüyor aslında. Çocukları parkta oynarken fotoğraf atmışlar. Bir hafta 10 gün içinde iletişim kesilmiş. 31 Aralık'ta eşi Emine'ye ulaştığında genç kadın, geçen yıl Umre'ye gittiğimizde bir adamla tanışmıştık. Bu adam istihbaratçıydı. Af çıkaracak. Dedem de cezaevinden çıkacak. Ayrıca Almanya şu anda güvenli değil. Biz ancak 3-4 ay sonra
Almanya'da evet. Bu ailenin hepsi Almanya'da yaşıyor. Sakarya'ya göç ediyorlar. Almanya'dan gitmelerinin sebebi olarak da Almanya'da iç savaş riski varmış. Umre'de tanıştıkları bir istihbaratçı <laughs> söylemiş.
Gelebiliriz demiş. Birisi de bunları o tespihle mespihle bunu anlattı demek ki ve kadınları da korkuttu.
İşte abla Onu tahmin ediyorum.
Çok üzücü.
Kayıp kardeşlerin amcaları canlı yayınımızdaydı. Emine ve Hülya'nın babaları tarafından üfürükçüye teslim edildiğini iddia etti.
Demişsiniz ki damatlar haklı, babaları kızları büyücüye teslim etti.
Evet doğrudur. Babaları yalan
Ve kadın yeni gelenler olduğu için anlatıyorum. Ve kadın diyormuş ki eşine, ben Mehdileri varmış onların. Ben Mehdi'mizin 70 kadın askerinden biriyim.
Demiş babam ameliyat olacak diye kızları oradan kaçırıyor. Gönül denilen hocaya Mehdi denilen bir tane daha var. Bunlara teslim ediyor. Tamamen bunların kafasını yıkamışlar. Bir de şunu söylüyormuş. Sen çevrenden uzaklaş. Bunlar sana hep zarar veriyor. Biz sana sahip çıkacağız. Oğlu da aynı şimdi bir tane işten çıkartmış getiriyor Türkiye'ye.
İddiaların odağındaki üfürükçüden şikayetçi olan izleyicilerimiz de aradı. Söz konusu ismin ülke sınırlarını dahi aştığına yönelik iddia vardı.
O kardeşlere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben 1-2 aydır polise falan başvurmak istedim. Bu gönüllü şikayet etmek için. Aynı durum bizde de var. Emine ile benim kız kardeşim çok yakın arkadaş.
Tamam bu özeti geçelim. Biz özeti artık dinlemeyelim. Ben olayı anlattım size.
Bahsediyor.
Görüyor dedi.
Telefonda Ayşe Hanım var. 15 yıl öncesinden bahsediyor.
Aa!
Evet. Emin'cim müjdemi isterim. Bak ekranda kim var?
Şu şekil miymiş peki abi bakalım.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo. Biz de derin, biz de deriniz.
Ha, rahat olun oğlum. Adam tipi değişmiş lan.
Emine.
Günaydın, iyi yayınlar.
Görelim kameraman arkadaşımız girsin. Yakına gelsin, evet yakına gelsin Emine'ye.
Big Boss yalnız sağlam giyinmiş ha. İslam yeşili falan. Ortalık karışır.
Evet. Cansu günaydın canım. Eşin.
Evet.
Günaydın Müge Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Mikrofonu uzat istersen.
Emine'yi bulduk, Yanımızda şu anda.
Evet. Evet. Bir merhaba da eşine Emin işte.
Alo.
Merhaba Emine.
Merhaba Müge Hanım. Beni lütfen eşimle muhatap etmeyin.
Allah Allah.
Ben size anlatmak istiyorum.
Aa!
Beni lütfen dinleyin. Bilmediğiniz birçok konu var. Bunlar kendilerine göre evirip çevirip kestiler. Çok saçma sapan size anlatmışlar. Bir de benden dinleyin.
Dinleyelim hayatım, günaydın.
Ve benim konsantrasyonumu şey yapıyor.
Siz anlatın.
Hı. O zaman biraz çıkartıyorum çünkü benim...
Yok, duyamazsınız o şekilde, siz anlatın.
Tamam. Öncelikle şöyle, benim eşimle bu Derman abladan...
Hızlandırabilir. Arkadaşlar dinlememiz lazım. Olaya hakim olmamız lazım. Müge Anlı öyle atlanarak izlenmez.
Önce de sorunlarım vardı.
Bunu bana kıyma mevzusunda da yapıyordunuz. Öyle bir dünya yok.
Ta beni istemeye geldiklerinde başladıydı zaten sorunlarımız.
Oo.
Bu gittikçe çoğaldı. Sorunlarımız...
İstemeden başlarsan hayatım çok zor.
Hep böyle...
Ha Müge Hanım nein.
Keşke
Yani beni ciddiye alın lütfen.
Ama keşke evlenmeyeydin, istemeye gelen adamla sorun yaşayıp niye evlenip çocuk yapıyorsun?
Biz severek evlendik ama ilkinden yani böyle ufak tefek sorunlarımız vardı ama bunlar hep büyüdü gittikçe.
Ha.
Şöyle Eltim Feyza vardı. O hep arayı katmaya çalışıyordu. Her zaman kocasını benim kocamın üzerine kendisini dolduruyordu ve o da gelip bana hesap soruyordu. Böyle mi yaptın, şöyle mi, ne oldu? Böyle çok saçma sapan şeylerden. Ben WhatsApp grubumuz vardı Eltim, ben ve kuzenler.
Eltiler grubu.
Ha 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 yazdım diye misal. Gidip kocasına ağlıyor, Emine bana güldü diye böyle çok saçma şeyler ve kocam gelip bana hesap soruyor ya.
Ve sen de Emineciğim beni duyuyorsun.
Gerçek misin sen?
Emineciğim sen onu ha ha yapıyorsun. Kocan sana hesap soruyor.
Evet.
Ben de senin bu Gönül Hanım'la yaptığın telefon kaydını dinledim. Gönül Hanım da senin eltinin, arkadaşlar yani kusura bakma tıbbi bir şey söylüyorum. Sidiğini bağlıyor. Artık ağzından işeyecek.
<laughs> Ne oldu ya?
Ha ha ha.
Abo!
Ne oluyor yani?
Aa, güldüğün şeye bak.
Aa,
Bir kere hayır, olay öyle değil.
Nasıl öyle değil?
Şöyle,
Ya Gönül Hanım'ın ses kaydını izledim ya. Ağzından işiteceğim onu diye ya.
Oo!
Ya kusura bakmayın arkadaşlar yani ben
<laughs> Bak bak, Big Boss işaret yapıyor oradan.
tıbbi bir şey söylüyorum.
kendi anlatır. Onu
Sen kendin yapıyorsun onu. Sen kendin eltine ağzından işetmek için büyü yaptırıyorsun.
Müge Hanım, beni dinleyecek misiniz,
Abo, bunlar sıyırmış.
Dinliyorum ama sen şimdi ha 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 yaptın diye eltini suçluyorsun ya.
Tespih çetesi.
Sen de Almanya'dan Bursa mı İstanbul mu görüp kadına büyü yaptırıp sidiğini bağlatıyorsun. İşte ilk defa duydum bunu da çok şaşırdım, o yüzden söylüyorum.
Allah Allah.
Yani kötülüğün dibi yani hani.
Tamam, oldu. Beni bir dinleyin lütfen.
Hayır, kötülüğün dibi yani eltine.
Ben size baştan beri anlatıyorum.
Yani
Sidik bağlama büyüsü attırıyor. <laughs>
zaten olmaz da böyle bir şey yani.
Bak bak, Big Boss işaret yapıyor.
Hani
Tam olmuyorsa o zaman niye şey yapıyorsunuz?
Sen diyorsun ya eltin bana ha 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 yazdım diye kadın. Sen de onu sidiğini bağlıyorsun. Bağlatıyorsun.
Hayır, ben bu yüzden size öyle bir şey de, yani yapmadım.
Vallahi ses kaydını dinledim.
Ben size şu an söylüyorum ki bizim ta baştan beri böyle aramızın iyi olmadığını size söylüyorum.
Ha. Yani en azından bağlatmaya çalışıyor yani. Bağlandığı falan yok da yani.
Yani yapılacağından olacağından değil ama korkunç, korkunç.
Kızım ne kadar büyük kötülük bu ya. Yani bu olacağından değil yani bunu düşünüp
Niyete bak oğlum, ne kadar kültürsüz ve ne kadar çirkin bir hareket.
planlamak bile siz iki kadın
Bunlar tam çingene gibi demek ya. Tam çingene gibi, hani o Almanya'ya gitmişler ama hiçbir şekilde oraya adapte olamayıp tam böyle kara kara kura cahiller olur ya tam. Aynı o tip yani, sıfır kültür. Bildiğin çingene olmuşlar, anladın mı?
ne kadar kötüsünüz. Bunu düşünüyorsunuz. Yani bunu planlıyorsunuz diye yani böyle bir gücünüz falan yok zaten de bunu düşünmek, bunu planlamak, bunu
Böyle bir gücünüz yok deyince birden dönüyormuş böyle.
ortaya koymak bile ne büyük bir kötülük. Bu ölümcül bir şey biliyor musunuz?
Bu ölümcül bir şey. Gerçekten tuvaletini yapamayan insanlar var ve bu ölümcül bir şey.
Ya.
Yani sen onu öldürmek üzere karşındaki büyü yaptığını
Biliyorum, ben de tıpta çalışıyorum,
Sen tıpta çalışıyorsun merak etme ne. Tıpta çalışıp çocuğun gece ağlıyor diye WhatsApp'tan büyü attırıyorsun sen ne anlatıyorsun?
söylüyor. He. Öldürmek üzere karşındaki büyü yaptığını söylüyor. Sen de bunu dinliyorsun, ses kayıtları var elimde.
Bu kadın hemşire herhalde. Düşünsene abi Almanya'da <laughs> hemşireye gidiyorsun, hemşire bu kadın. Benim kaynıma sidiğini bağladı ağzından işittir onu.
Görelim biz kameraman arkadaşımız yakın girsin.
Tamam.
He.
Beni devam dinleyecek misiniz?
Dinliyorum işte, senin söylediğine de cevap veriyorum. He.
Ondan sonra bizim böyle işte başladı.
Hala ondan sonra.
Aramızda hep bir Feyza sorunu vardı. Ondan sonra şeyler başladı. Eşim beni sürekli küçümsemeye başladı. Bana baskı uygulamaya başladı. Ne bileyim, sen hiçbir şeyi kendi başına yapamıyorsun. Bensiz bir hiçsin. Sen korkaksın. Burası benim evim.
Boşanın abicim. Boşanın baba. Bitti bak, boşan. Bunun üfürükçüye gidip yengenin sidiğini bağlamayla, üfürükçüye gidip çoluğuna çocuğuna büyü attırmayla ne alakası var? Boşan. Yapıyor olabilir. Bilemeyiz. Ben bu adamı tanımam etmem. Nedir ne değildir bilmem. Boşan babacım. Çocuklarını da al. Kaliteli bir hayat yaşat çocuklarına. Bitti gitti.
Yani bana hep şey yapmaya çalıştı. Ben çalışırken, ben evlendiğim zaman çalışıyordum ama part time.
Hı.
O zaman bana tabii harçlık vermek zorunda değil, bir şey değil. Ben kendi kendime yaşıyordum. Ondan bize destek almadan. Ama kendisinin sonra ben öğrendim ki kendisinin aslında psikolojik sorunları var. Çünkü ona dedim ki bak dedim, niye bana böyle yapıyorsun? Ben böyleyim, beni kabul et. Yani ben bir şeyi sevmiyorsam diyelim yapmayı, ben araba kullanabiliyorum, ehliyetim var. Ama kalabalık bir yere gitmesini sevmiyorum çünkü park sorunu var.
Olabilir.
Ben bunu sevmediğim için gelip bana sen korkaksın, sen şöylesin,
Bak burada kadının kötülüğünü bırakalım, mevzuya bakalım. Kadın burada bu olay doğruysa haklı. Tamam mı? Kadın bunu anlatıyorsa haklı. Bu mevzu ama sadece bu mevzuda haklı. Bunun sidik bağlamayla onunla bununla alakası ne?
bensiz bir şey yapamıyorsun. Diyorum niye böyle böyle yapıyorsun?
Yani psikolojik şiddet uyguluyor adam. Anladın mı?
Yapma.
Hı.
Ondan sonra bir gün bana oturdu, ağladı karşımda. Dedi ki bak biliyor musun, abimler hep beni ezikledi. Ben onlarsız hiçbir şey yapamadım şimdiye kadar. Ben ki bir anlıyordum dedim. Çünkü sen sana yapılanı bana yapıyorsun. Bu böyle olmaz.
Olabilir. Tamam, bunun sidik bağlamayla ne alakası var?
Tamam, sadede gelelim.
<sighs> Ve
Sadede gelelim. Yani şimdi bütün bunlar senin bir üfürükçünün yanında çıkmanınla ne alakası var?
Ne alakası var? Hah, aynen öyle.
Hani
üfürükçü değil. Bir kere ben bu kadına kızım rahatsız.
ne?
Efendimiz falan diyecek bunlar oğlum. Vallahi bak bunlar ona ne bileyim efendimiz mi diyor artık, ne diyorsa bir şey diyecek. Bunun lakabı vardır bunun.
Üfürükçü
Üfürük değil, kraliçemiz. Big Boss diyor. <laughs>
değil. Bir kere ben bu kadına kızım rahatsız diye başvurdum.
Ne?
Ve ben bu kadına başvurmadan
Mehdi kadın mıyım? Big Boss muymuş Mehdi?
önce çocuk doktoruna gittim kaç kere. Ben bu çocuğu ne deniyor, ortopediye gittim. Dedim belki acaba belinde mi sorun var, kıtlattırdım. Ama olmuyordu. Çocuk 5-6 aylıktı yalan söylemiyorsam.
Ya
5-6 aylık çocuğu şeye de götürmüş kıtlatmacıya.
gazı yok. Doktor diyor ki gazı yok. Senin dediğin gibi ağlayamaz bu çocuk.
Hı.
Psikolojik bir şey vardır, başka bir şey vardır.
Neymiş?
Ya ablacım bu kadına gitmektense yemin ediyorum o çocuğu, yani saçma sapan bir şey olduğu için gösteriyorum hani olay da saçma. Bak ona gideceğine bu çocuğu madem öyle bir problem var götür baba.
Ne dedi
Hadi saçmalayacaksın, sıçıp sıvayacaksın. Undertaker Reis'e götür amına koyayım.
doktorlar, ne dedi?
Bel fıtığı ameliyat.
Dediler.
Bel fıtığı ameliyat.
Peki nereden duydunuz burayı?
Facebook'tan.
Big Boss'la savaş içindelermiş değil mi? Oy. Yani madem sıçıp sıvayacaksın yani yine üfürükçüden en azından adam bir şey yapıyor yani, Allah korusun gitmeyin de yani.
Var, var bir şey var. Ondan sonra ama doktor diyemiyor, bir şey yok diyor.
Psikoloğa gittin mi? Artık pedagog diye bir şey yok herhalde de psikoloğa, psikiyatra gittiniz mi?
Yani inanası gelmiyor.
Hı hı.
Ve ben bunu arkadaşlarım da şahit oldu onun ağlamasına, annem de şahit oldu. Ama biz zaten ne dersek diyelim biz hep onlara göre...
Emine Hanım, her çocuk ağlar. Emine Hanım, her çocuk ağlar.
Tabii ki de her çocuk ağlar.
Hocam haklı.
Ben bunun farkındayım.
5-6 aylık her çocuk farklı farklı sebeplerden ağlar.
Ben bunun farkındayım.
Acıkır ağlar, gazı olur ağlar. Başka bir
Ağlar ya, şımarıktır ağlar ya. <laughs>
sebeple kendisini ifade edemediği için, onun ifade ediş şekli ağlamak olduğu için ağlar.
Hocam haklı.
Yani sonuçta siz de tıbba yakın olduğunuzu
Neyse biz sonra bu hocamıza
<laughs> Cevap vermedi adam.
başvurduk.
söylüyorsunuz.
Gönül Hanım'a neden başvurdun?
Yani ne dersen de anladığım kadarıyla o dinlemiyor yani.
Evet, o yüzden başvurduk.
He. Yani mesela kadının sidiğini bağlayıp
Bak seni.
O yüzden başvurduk.
bu ölümcül bir şey diyorum. Ben zaten tıp çalışanıyım diyor. Ama mesela bebek ağlayınca gönülü arayıp cinler saldırdı bizi kurtar diyor.
Heh.
Hani bu ne periz bu ne lahana turşusu. Nasıl sizin aklınızı bu kadar insanlar bulandırabiliyor ben de onu anlayamıyorum yani.
Heh.
Ha, devam edelim he.
Peki Müge Hanım, siz kendiniz duydunuz mu benim hocamı aradığımı ve ona dediğimi, cinler saldırıyor bize yardım edin dediğimi duydunuz mu? Yoksa Emin'in ağzıyla
He.
Bu kadına ne diye gideceksin?
mı konuşuyorsunuz bana şu an?
Yo, Gönül Hanım'la röportaj da yapmışlar. Sen çocuğun ağladığında gönülü niye arıyorsun ya?
Gönül kimde gönül arıyorum? Ben onu anlamadım ya.
Sen sağlık çalışanısın ya. Sen sağlık çalışanı olarak Köln'le Bursa arasında
Köln'den Bursa'yı niye arıyorsun ya?
sana ne yapacak Gönül? Sağlık çalışanı sana soruyorum ne yapacak? Ne yapabilir sana?
Şimdi ben arıyordum. Diyordum hocam şu an iyi değil.
Ne yapabilir sana ha?
Bakar mısınız?
Hocan iyi değil. He, iyi.
Okuyordu ve sakinliyordu. Eğer ki eşim de şaşırıyordu. Niye birden susuyordu diye.
Müge ablanın dediği doğru. Bunlar da ilk başta inanmış inanmış.
Ben bunu bir sene boyunca yaptım. Bana niye baştan demedi? Hayır. Aramayacaksın. Ben aradığım an niye yanımda oturup bekliyordu? Çünkü o da biliyor, o da şaşırıyordu.
Evet.
Aklı almıyordu ama susuyordu çocuk.
Ha, çocuk susuyordu he.
Şans abicim, çocuk nasıl susabilir ya?
Kocan da mı sinirlenince susuyordu?
Evet benim biz elhamdülillah.
Hı. Elhamdülillah ne oluyor?
Hayır, kocam niye sinirlenince sussun?
Ha, bebek mi sinirlenince okuyun, arayınca?
Elhamdülillah biz şu an iyiyiz demek istiyorum.
Hı hı.
Hayır, ben size diyorum ki bebeğim ağladığı vakit normal ağlama değil, çocuk kriz geçiriyor. Çocuğun bir zaman sesi kesiliyor.
Tamam var bir sıkıntısı işte ya. Belki çocuk şey ya. Epilepsi ya. Olamıyor mu abi bebeklerde de epilepsi? Belki epilepsisi var ya.
Yani o derece ağlıyor ama sesi çıkmıyordu.
Şu anda çocuğunuz ağlamıyor mu artık Emine Hanım?
Çocuk sakinleyemiyor.
Emine Hanım artık ağlamıyor mu çocuğunuz?
Senin kaç çocuğun var?
Merak ettim ben. Siz hani Gönül Hanım'ın yanındasınız ya.
Ağlamıyor. Ağlamıyor çok şükür.
Ha, ağlamıyor yani. Sizin kaç çocuğunuz vardı?
Çocuğunuz artık hiç ağlamıyor öyle mi?
Bir tane mi?
Bir kere şunu da size
Bence sıkıntılı bir durum bu.
Biz valla annem Lidya doğduğunda dedi ki ben dedi bu çocuğu hiç ağlatmayacağım dedi. Bir tane çocuğumuz var dedi. Bunu dedi hiç ağlatmadan büyüteceğim dedi.
İmkansız abi, imkansız.
Amanın bir ağlıyor bir ağlıyor. En